Bana mı abi?
Siz şimdi ev mi alacaksınız abi, araba mı?
Araba araba ya. Aiden araba çok
Aa ev ev. Şey, ay ananı sikim. Aa kafam karıştı.
Aiden arabayı çok istiyor ya. Araba normalde bana kalsa evde Aiden çok istiyor.
Evet araba kanka. Kanka evimiz var zaten.
Oğlum ev var ya.
Ben yokum amına koyayım orada.
Ah be abi.
Ah be abi.
Ağır lan abi.
Kanka belki arada bir gece vakti gelirsen alırım lan içeri.
Yakında be abi. Orası amına koydum mülteci yaptı ben.
Gizli var diyelim.
Yanında anneni de getir. Olmadan olmaz.
Benden sırası gelirse kanka.
Ananı sikeyim. Abi.
Orada abi.
Bak etraf.
Amına koyayım polis yok. Kaç ananı siktim kaç.
Kanka onu yapamam biliyor musun?
Hayır hayır hayır, burada yapma, burada yapma sakın. Bir şey diyeceğim. Trey'e bir şey de yapamıyorum Aiden, hadi sana yine bir şey yaparım oğlum.
Bana ne yapacaksın ki abi?
Bana ters yapmayın oğlum. Ben buradaki Trey hariç herkese bir şey yapabilirim.
Abi sana niye ters yapalım? Abi sen var ya taşağın vücut bulmuş halisin.
Yapamazsın oğlum.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın. Yapamazsın şu an.
Yaparım sana.
Abi bu var ya benim öz abim ya.
Ya orospu çocuğu. <laughs>